Yalnız önce Cihan torunum ben.
Bombastic side eye.
Gel bakalım Deniz.
Damat aranızdan tren mi geçecek? Aman ölümlü dünya, sarılın birbirinize be.
O ne bilsin bilmez zaten yapamaz ki.
Niye bilmiyorum? Biliyorum. Sanki ameliyat yapacağım. Çok dikkat edin. Dikkat dikkat.
Yavaş yavaş yavaş.
Sen peki seviyor musun annemi?
Terbiyesiz. Terbiyesiz sensiz.
Haylo haylo. Sadakatin burada yok. Bence hanım aile lafının keyfini çıkar.
Saçmalama Engin.
Osmanlı tokatını ona bir yapıştırdı.
Hatırımı kırma. Elini hatırımı kırma. Sen bak git kendi ananla ilgilen.
Uçurtma festivaline gideceğiz değil mi?
Uçurtma festivaline gideceğiz değil mi annesi?
Gideceğiz.
He. Hadi çok konuşma, kalk şirkete geçiyoruz kalk. Seninle medeni bir şekilde iletişim kurmaya çalışıyorum. Beni şirazemden kaydırma. Hoş.
A few moments later.
Daha yaşın çok genç. Bu yaşta keyfini heves etme.
Çünkü çok talihsiz bir kızsın Zerrin. Daha fazla teşkal istemiyorum oğlum. Korkma korkma, tırsonek.
Oğlum sen kime anlatıyorsun lan? He? Kime ne anlatıyorsun? Kime anlatıyorsun?
Siz gidin, ben aç değilim.
Ben acıktım abi.
Hay anasını satayım ya.
Sen kendi kendine oyna. Keçi gibi de inatçıdır.
Öyle.
Ya sen benim neyimi beğenmiyorsun Allah aşkına? Ha? Ben de Allah'ın bir kuluyum.
Sen sadece şeytanın kulu olabilirsin.
Yanlış. Ben intikam almaya çalışan zavallı bir insanım.
Zavallı insanlar kötülük yapmazlar ama.
E sen de beni intikam almak için öldürmeye kalktın.
Çünkü hak ettin.
Ya sabır amına koyayım.
Senin yüzünden sınavıma da giremedim.
Bir şey olmaz ya. En kötü çiftlik işi yaparsın.
Çok mu komik?
Kocaman olsun.
Tamam. Gözleri kocaman. Gözleri kocaman oluyor Kadir.
Kocaman.
Göz. Ne bak lan göz göz. Göz yapacağız ya. Göz. Hiç aklımıza gelmedi. Göz var mı? Al. Göz yok mu?
Tamam sen bir dakika kendin dön.
Abi ben liseden kızları gördüm. Bir yanlarına uğrayayım bir de bir sorayım bakayım yapıştırıcı göz var.
Gel buraya gel.
Abi burada göreyim.
Korkuyor muyum? Korkalım mı?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bitti mi anne? Var mı üstünden geçeceğin başka biri? Ha? İhtiyar.
Ne alaka? Ne alaka?
İhtiyara da var mı? Hadi onu da payla.